Büyük Plan kanalından selamlar. Baykar Savunma Teknik Müdürü Selçuk Bayraktar'ın Türkiye'ye S dört yüz tedariki sonrası verilmeyen F otuz beş savaş uçakları ile ilgili olarak yaptığı açıklama sosyal medyada yeniden gündem oldu. Türkiye'nin M M U Kaan ve Bayraktar Kızılelma'yı geliştirmeye başlaması sonrası yeniden Ankara'ya teklif edilmek istenen F otuz beşler son dönemde birçok kaza ve arızanın yanında özgürlük tartışmalarıyla gündeme geliyor. İşte bu ortamda Baykar lideri Selçuk Bayraktar'ın F otuz beşlerle ilgili geçmişte yaptığı açıklama bir kez daha gündem oldu. Bayraktar tarafından yapılan açıklamada şu ifadelere yer verildi: F otuz beşleri vermiyor olmaları bugün bizim için dezavantaj gibi gözükse de yarın milli savunma sanayimiz için en hayırlı işlerden biri olabilir. Zira yurt dışından tedarik edeceğimiz yazılımına tümüyle vakıf olamadığımız dijital bilgisayarların yönettiği, pilotun bastığı tetiğin ne yapıp yapmayacağına karar veren yabancı görev bilgisayarı ve yazılımı olan böylesine bir sistem, bizi bağımsız kullanım açısından ciddi kısıtlamalara maruz bırakabilir. Bunun yanında tedarik, işletme, bakım maliyetleri düşünüldüğünde yıllara sarı on milyarlarca dolarlık bir projeden bahsediyoruz. Evet, bugün itibariyle o kapasiteye sahip bir uçak geliştirmemiz belki on beş yirmi yıl sürecektir. Geliştirilecek milli platformun tedarik, işletme, bakım ve idame maliyetleri her halükarda F otuz beşten daha az olacaktır. Yurt dışından tedarik edilecek, içinde vakıf olamadığımız onlarca aviyonik, uçuş ve görev bilgisayarı bulunan bir sistem ile muhtemel kullanım kısıtları ve potansiyel ambargoları da düşündüğümüzde milli muharip platform bize bağımsız kullanım imkanı sağlayacaktır. Lakin on beş yirmi yıl sonra geliştirmiş olacağımız hava aracı da o döneme kadar geliştirilen hava araçlarından bir nesil geride kalabilir. Bunun yerine dünyanın halihazırda gittiği yere, geleceğin oyun değiştirici gücü olacak daha düşük maliyetli, yapay zekayla donatılmış insansız savaş uçaklarına, bu sistemlerin sürü kullanımı gelişmiş otonomi ve akıllı kullanım alanlarına çalışmamız, S İHA platformlarımızda olduğu gibi bizi bu alanda da dünyada lider ülkeler arasına sokabilir. Baykar olarak son dört beş yıldır projesini yürüttüğümüz Akıncı platformumuzun da olgunlaşmasıyla birlikte, son dönemde milli insansız savaş uçağı projemize de hız verdik.